Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Pes iki bin on altıda Galatasaray versus Wolfsburg yapıyoruz arkadaşlar. Niye böyle bir şey yaptım? Ee, Galatasaray'ın yeni formasını tanıtmak için yaptım. Pes iki bin on altıda bir arkadaşımız yapmış. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bu formasıyla bu forması gerçekten hoşuma gitti Galatasaray'ın. Böyle arkadaşlar. Neyse bir maç yapalım. Ben Pes iki bin on yedi çekeceğim P C'ye çıktığı zaman. PlayStation dörtüm olmadığı için demosunu çekemiyorum. Ee, öyle işte arkadaşlar, oyun planımıza girelim hemen. Bugün niye yüzüm yok onu söyleyeyim arkadaşlar. Yüzüm niye yok? Hem akşam çekiyorum arkadaşlar. Hep de telefonumun kamerasında bir bozukluk var. Kendi kendine video şeyi durduruyor videoyu. Neyse şuraya Sinan Gümüş yerine Podolski alalım. Donk yerine kim alabiliriz? Donk dur. Donk yerine kim var? Bilal var. Sabri var. Neyse Donk dursun burada. Koray Günter yerine Semih Kaya, Enes Dursun. Olcan yerine de Hakan Balta'yı alalım. Ee, tamam, böyle kadromuz güzel. Ee, stadyum Türk Telekom Arena olsun. Top türü güzel bir top alalım şöyle tam böyle şeylik top arıyoruz. Şöyle güzel bir top. Şu olsun. Başlama vuruşu diyoruz ve maça başlayalım arkadaşlar. Ne zamandır Pes iki bin on altı videosu gelmiyordu. Ee, işte on yediyi bekliyordum. on yedinin de demosu PlayStation dörde çıkınca mecbur yine Pes iki bin on altıya kaldık. Neyse. Çok konuştum. İşte Kaptan Selçuk. Muslera. İşte çıkıyorlar sağdan. Formaları gerçekten güzel olmuş Galatasaray. Çok hoşuma gitti. Kaleci forması, normal forma gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Neyse buraları geçiyorum.
Maça başladık. Snyder. Donk. Donk attı. Şey, şey, Selçuk. Selçuk. Selçuk topu sürdü. Attı Lines. Lines. Lines sürüyor. Süratli Lines. Lines'in bu kadar iyi top sürdüğünü bilmiyordum. Bırakılmaz yükselemedi. Söken top Selçuk. Kaleci güzel uzandı. Attı. Olmadı. Yasin. Yasin. Yasin topu aldı. Yasin. Sürdü. Attı Podolski'ye. Adamı da bir kaydı. Wesley! Az farklı top dışarıda. Wesley Sneijder güzel vurdu aslında. Yasin. Attı Burak. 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 İçine gitti ama olsun. Bizde yine var Burak. Burak kalbimizde yaşıyor. Koşsana oğlum ya, ne bakıyorsun? Top tutuyor, havadan güzel bir pas. Burak Yılmaz. Burak çekti. Şut. Seken top. Sneijder. Sneijder kaptırdı. Defans topu uzaklaştırdı. Hadi oğlum alın şu topu artık. Düştü lan. Adam düştü lan. Şerefsizler. Adam mısın diyecektim değilsin. Anam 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 anam. Adamsın Muslera. Muslera olmasa Galatasaray ne yapacak bilmiyorum. Lan oğlum tutun. Şu topu. Gol gücüz vallahi. Adam şey gibi oynuyor. Muslera. Yasin Sneijder'e. Sneijder. Sneijder Yasin attı. Yasin. Donk. Donk. Burak. Burak top aldı. Burak! Burak attı, gol oldu. Burak. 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 Burak üstüne koştu Lines'te. Burak Yılmaz. Affetmedi. İçine gitti ama bir şey olmaz. Yine de biz oynuyoruz. Muslera adam gibi. Adam gibi bu adam. Burak. Gol attık mı? Attık. Seyretmek gerek yok. Lan. Lan hadi.
Podolski. Ah, iyi tanç oldu ha. Hadi be, o çalımı yapabilseydim çok güzel olacak. Lan koşsanız adamın üstüne. La. Lan. Baba. İnanılmaz. Nasıl şey oldu la? Mükemmel çalım, mükemmel. Lan Snyder. İlk yarı bir sıfır. İkinci yarı. Adamsın. Wesley. Wesley Sneijder. Sneijder. Sneijder topu önüne aldı. Sneijder. Hadi be. Yukarıdan gitti top. Koş bırak adamı. Koş. Da. Devam ediyoruz. Al. Hadi bırak lan. Hocam adam uçtu uçtu. Yap hadi al. Alamadı be. Koşun beyler koşun. Coşturun beyler. Coşturun. Sakin olmalıyım. Aha vallahi. Lop. Mal kaleci. <laughs> Kaleciler ikinci gol yine bırak. Yine bırak. Yine bırak. Burada çok saçma bir şey oldu. Bak. Topu aldı. Topu attı. Kaleci salağın yanından kaçtı. Salak. Salak. Koş oğlum. Koş lan oğlan. Ko ko Koş oğlum. Adamlar vallahi nefes aldım biraz. Podolski. Podolski olmadı. Bartolomese. Yines. Yine direk ya. Üf, bu direklerden bugün başım belada. Direklerle baş bela. Fake fake.
Fake. Snyder. Sna yapma be. Aha faul, vallahi faul. Abi be, çarpmasaydı kaleye gidiyordu ya. Çarpmasaydı kaleye gidiyordu abi ya. Kaleci açıldı ve topu aldı. Kaleci. Cidden. Çok. Yapma be, hoca faul yok mu? Vallahi iki kişinin arasında yaptı bu. Selçuk. Oğlum ne oluyor? Alman hazır kaydı. Aha. Oho. İyi beş geçti. Wesley. Olmadı. Hadi lan. Oo, güzel aldı Burak. Uf, nasıl kaçtı la? İyi çaktı ha. Nasıl kaçtı bilemiyoruz. seksen beşinci dakikaya girmek üzereyiz beyler. Beyler bayanlar. Merdivenden kayanlar. Tuttu. Al al.
İleriye doğru attı. Burak Yılmaz koşu yaptı. Kaleci açıldı. Defans kaptı topu. Artı üç vermiş hakem. Bizim haberimiz yok. Lan oğlum kayıp durma. Hocam faul
Ananı siktim çocuğu.
yok mu yani sen ne böyle? Ve maç iki sıfır bitti. Kazandık. Galatasaray'ın formasıyla, yeni formasıyla kazandık. İşte neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.